Son dakika transfer haberleri. Adı Fenerbahçe ile de anılan Brezilyalı futbolcu Lucas Moura'nın menajeri Junior Pedroso, İstanbul'a geldiğini gösteren bir paylaşım yaptı. Adı Fenerbahçe ile de anılan Brezilyalı futbolcu Lucas Moura'nın menajeri Junior Pedroso, İstanbul'a geldiğini gösteren bir paylaşım yaptı. Son olarak Tottenham'da forma giyen Moura, serbest statüde bulunuyor. 13 Ağustos 1992 tarihinde Sao Paulo'da dünyaya gelen Lucas Moura, kariyerine de Sao Paulo altyapısında başladı. 2013 yılında Paris Saint-Germain'e transfer oldu. 2018'in Ocak ayında İngiliz ekibi Tottenham'ın yolunu tutan Lucas Moura, o tarihten bu yana Premier Lig temsilcisinde forma giyiyordu. Forvet hattında sağ kanat olarak görev yapan 30 yaşındaki tecrübeli ismin güncel piyasa değeri 6 milyon euro. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.